Akşam yakın arkadaşım aynı zamanda kuzenim Ayşe ve ben belgesel izlemek istiyorduk ve bu yönde karar kıldık. Kuzenimin vefat eden dedesinden miras büyük bir eski belgesel kutusu vardı. Kutuyu karıştırmaya başladık. Fakat istediğimiz türde bir belgesel bulamamıştık. En son kutu boşaldığında elim kutunun sol tarafındaki bir yüksekliğe temas etti. Kutunun sol tarafında iki karton arasına bir şey sıkışmış bir kutu göze çarptı. Kutuyu yırttım ve yüksek kısma baktım. Bu bir C D kutusuydu. Üzerinde Ölülerin Yaşamı, sıradan bir belgesel yazdığını gördüm. Kuzenim şaşırmıştı. Çünkü dediğine göre bu büyük belgesel arşivini adı gibi biliyordu ve daha önce böyle bir belgeselin varlığından haberdar değildi. İkimiz de ilk defa bu garip belgeseli izleyecektik. Kutuyu açtım ve içinden ön yüzü siyah bir C D çıktı. Televizyonun karşısına geçtik. Daha sonra Ayşe, C D player'ı açmıştı ve benden C D'yi takmamı istiyordu. Bense bu konuda kararsızdım çünkü tedirgindim. İçimdeki korkuyu anlatması oldukça zor. Bu sırada Ayşe, C D'yi elimden kaptı ve cihaza yerleştirdi. Bu saçma şeyden korkmuyorsun, öyle değil mi? Cesur bir yapısı vardı. Fakat fazla cesaretin iyi olmadığını iyi biliyordum. Belgesel başladı ve video uzunluğuna baktığımızda şaşırmıştık. iki nokta beş dakikalık kısacık bir belgeseldi. Belki de geri kalan kısmı uzun zamandır orada olduğu için bozulmuştu. Bunu öğrenmek için sonuna kadar izlememiz gerekecekti. Ayşe kumandadan oynatma tuşuna bastı ve belgesel başladı. Tahmin ettiğim gibi korkunç ve ürkütücü bir belgeseldi. Ayşe ise öylece gözlerini dikmiş ekrana dikkatli bir şekilde bakıyordu. O anda ekranda fotoğraflar halinde mezarlar, cesetler geçiyordu. Kalbim yerinden çıkacaktı ve korkmaya başladım. Ayşe'nin cesurluğu bile yetmedi ve otuzuncu saniyede Ayşe tam kapatmak için kumandayı eline aldı ki bir ses konuşmaya başladı. Ölüler sandığınız gibi ölü değildirler. Onlar, ölünce yaşamın başka boyutlarında varlıklarını sürdürürler. Bir ölü eğer isterse sizinle konuşabilir. Gerçekten çok saçmaydı. Ayşe, bu saçmalığa dayanamamış olacak ki kapattı. İğrenç bir belgeseldi dedi ve daha sonra ben lavaboya gidiyorum diye bana söyledi. Ayşe lavaboya gittiğinde odada tek başıma kalmıştım. Gözüm saate kaydı ve saat dokuz nokta iki sıfır geçiyordu. Dakikalar hızla ilerlemesine rağmen Ayşe lavabodan dönmedi. Meraklanıp arkasından gittim. Lavaboya girdiğimde ise Ayşe yerde öylece yatıyordu. Ne bir yara, ne de bir kan vardı. Şok olmuştum. Korkarak Ayşe'ye dokundum. Bir buz tanesi kadar soğuktu. Nabzına baktım ancak herhangi bir nabız belirtisi yoktu. Çok korkmuştum ve aniden ambulansa haber verdim ve onlardan yardım istedim. Ayşe'yi ambulansa ve ben de yanına bindim. Kısa bir zaman sonra hastanede ölü olduğu anlaşılan Ayşe'nin üstüne beyaz bir örtü örttüler ve bense şoktaydım ve ağlıyordum.
Bu sırada cesedi inceleyen uzman doktor yanıma geldi ve benimle konuşmaya başladı. Cesedi ne zaman buldunuz? Bu kişi öleli en az dört gün olmuş. İşte o zaman beynimin içinde o korku dolu ses yankılandı, bir ölü. Eğer isterse, sizinle konuşabilir.